Merhaba YouTube, benim ismim Selin. Teşekkürler bu videoyu açtığınız için. Bugün sizinle gardırop sırları tag'i yapıyorum. Benim kıyafetlerimi gösteriyorum. En yeni parçam, en eski parçam, en sevdiğim parçalarımı gardırobumda. Onun için hazırsanız başlayalım. 7 tane soru var telefonumda. Onun için birinci soru dolabındaki en eski parça nedir diye soruyor. Bu parça galiba 4 senelik oluyor. 8. sınıfta ben bunu çok giydim. Yani az giymedim. Ama bu aralar hiç giymiyorum çünkü birazcık kısa geldi. Bu bluzu çok seviyorum çünkü içi o kadar yumuşak ki, bir de kısa bir bluz olduğu için yazda çok güzeldi. Mesela yaz geceler soğuk olunca ama çok soğuk olmadığında bunu giyip bir de şort da giyip çok güzel giderlerdi. Bir de bunu çok seviyordum. Neden hala var bilemiyorum. Onun için lütfen <laughs> sormayın. İkinci soru benim dolabımdaki en yeni parça nedir? Benim en son videomu seyrettiyseniz ben alışveriş video yaptım. Ne aldım kıyafet olarak onu gösterdim. Ama o videoyu bir gün post ettiğimden sonra ben ailemle siteye gittim. Bir de Topshop'a girdim oradayken. Çünkü yanlışlıkla girdim resmen. Çünkü bilmiyordum oraya gireceğimi. Bir de ben iki tane bir şey aldım. Bir tane etek aldım. Bunu 10 dolara aldım sale section'dayken. 10 dolar galiba 20 liraya gidiyor. Onun için 20 liraya bunu aldım. Ondan sonra bir bluz aldım. Bu siyahı bayıldım bu bluza. Çünkü o kadar klasik duruyor. Tam böyle Fransız bir kız gibi hissediyorum kendimi. Aslında hiç bilmiyorum Fransız kızlar böyle hiç giyiniyorlar mı bile ama filmlerdeki hep böyle kısa saçlı böyle çok klasik duruyorlar ya. Ben öyle hissediyorum kendimi. Bunu 20 dolara aldım. Onun için galiba 35 liraya mı gidiyor? Öyle öyle gibi bir şey ama sonuçta çok uygun fiyata aldım. Bir de bunu hep giyeceğimi diye düşünüyorum. Eteği daha çok yazdayken, yani birazcık daha hava sıcak olunca, çünkü bilmiyorum görüyor musunuz ama şimdi çok kar yağıyor. Aslında bugün okulum yok çünkü kar günü olduğu için. Üçüncü soru dolabındaki en pahalı parça nedir? Ben bunu 2013'te aldığımı diye düşünüyorum. Ailemleyken Free People'a girmiştik. Ben bu ceketi ben o kadar çok gördüm. Her seferinde gidince hep buna bakardım, giyerdim, denerdim. Çok seviyordum ama çok pahalı olduğu için almak istemedim. Ama o ailemleyken bir gün gittiğim için babam dedi gerçekten bunu çok seviyorsun, alırım senin için. Onun için babam da bu bir hediye oldu. Bunu 168 dolara aldım. Çok iyi biliyorum. Yani bu galiba 300 liraya mı geliyor ya da 285 liraya mı geliyor, öyle bir şey. Onun için bayağı pahalı bir şeydi. Ama ben bunu her hafta giydim. Gerçek söylüyorum, bunu hala giyiyorum. Bunu her hafta en az bir kez giyiyorum. Çünkü o kadar rahat, bir de her şeyle giyiyor. Çok seviyorum bu ceketi çünkü çok sıcacık tutuyor beni, aynı zamanda çok da şık duruyor. Her seferinde giyince insanlar soruyor nereden aldın Selin, çok beğendim ceketini diyorlar. Onun için hala bunu giyiyorum. Onun için kesinlikle bir faydası vardı bunu almam. Dördüncü soru dolabındaki en ucuz parça nedir? Ben bunu geçen videomda, alışveriş videomda bunu gösterdim. Bu Zara'dan 4 dolara aldığım bir tişörtü. 4 dolar galiba 8 liraya geliyor. Zara'dan hem de biliyorsunuz Zara pek ucuz bir dükkan olmadığı için ben bayağı şaşırdım bunu alırken ama bunu çok seviyorum. Daha 2 gün önce bunu giydim okula. Bir de çok insan sordular. Ay çok beğendim dizaynı Selin diye, nereden aldın diye gene sordular. Dedim videomu seyrettiyseniz görmüş olursunuz. Ben bunu Zara'dan aldığım için. Onun için ben bunu çok seviyorum. Bir de çok uygun fiyata aldım. Beşinci soru soruyor. Dolabındaki en uygun fiyatı parça nedir? Aslında ben o Zara tişörtü söylerim ama aynı zamanda bir kazak var. Bunu galiba 19 dolara aldım Forever 21'dayken. Bir de çok sıcak bir kazak. Aynı zamanda çok şık, her şeyle gidiyor. Kotla gidiyor, pantolonla gidiyor, siyah pantolon, legginglerle gidiyor. Çok sevdiğim bir parça. Bunu az giymedim ben bu sene çünkü bu seneden aldım. Altıncı soru, dolabındaki en paranı boşuna harcadığın, pişman olduğun parça nedir? Sonuçta giyeceğim bir şey almak istiyorum. Sadece bir kezlik, iki kezlik giyeceğim şey istemiyorum almaya. Ama bu bir tişört var. Bunu galiba 2 sene önce aldım. Bir de bunu pek giymedim. Belki toplam 10 kez giymişimdir 2-3 sene içinde. Onun için bunu pek sevmiyorum giymeyi çünkü çok içi gözüktüğü için bir de hep böyle özel bir tank top giymem lazım. İçine fanila giymem lazım. Onun için pek sevmiyorum bunu giymeyi. Ama sonuçta Victoria's Secret'ten bunu almıştım. Şimdi video biterken bakıyorum kendime nasıl saçım olmuştu. Bir de saçım gerçekten delirmiş. Onun için özür dilerim saçım çok komik durduysa. Çünkü hep böyle oluyor. Mesela video oturuyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum, hiç kendime bakmıyorum aynada. Ondan sonra bakıyorum saçım böyleymiş. Onun için özür dilerim çok rahatsız ettiyse sizi. Çünkü gerçekten beni şimdi rahatsız etti. Onun için şimdi düzelttim. Neyse, 7. soru. En sevdiğin 3 parça nedir? İlk göstereceğim şey bir bluzdur. Bunu Urban Outfitters'dan almıştım. Bunu galiba iki tanesi 20 dolardı. Onun için bununla benzeri bir şey almıştım. Toplam 20 ya da 22 dolara geldi. Onun için 40 liraya geldi iki tane bluz. Bunu az giymedim. Bunu hala çok giyiyorum. Çok seviyorum çünkü çok çok hafif bir şey. Çünkü her şeyle gider. Mesela çok sıcaksa bir günse ya da çok sıcak bile değilse ceketle giyip de bunu çok güzel seviyorum giymeye. Hep de küçük küçük kameralar olduğu için çok böyle basit bir de çok büyük nazik bir şey olduğu için bunu çok seviyorum giymeye. Ben bunu yeni aldım. Galiba bunu 4 ay önce aldım ya da 5 ay, ya galiba 5 ay önce bunu aldım Black Friday'de, yani bilmiyorum biliyor musunuz ama Amerika'da bir gün var. Herkes çok inanılmaz indirimli şeyler alıyorlar. Aslında o kadar indirim bile yok ama o gün gittim, ilk defa gittim. Bir de ben bu bluzu aldım Free People'dan. Galiba bunu 20 dolara aldım ya da 18 dolara aldım. Öyle gibi bir şey ama aslında bunun fiyatı galiba 60 ya da 70 dolardı. Onun için 200 liraya yakın gelecekti bu bluz ama ben bunu daha ucuz bir fiyata almıştım. Ve bu çok çok güzel bir şey çünkü aynı zamanda gece vakti arkadaşlarımlaysam ya da güzel bir yere gideceksem bunu giyebilirim ya da okula giyebilirim, bir tane ceketle giyip birazcık daha basit yapabilirim bunu ama çok güzel detay olduğu için ben bunu çok seviyorum giymeyi. Bir de vücudumu birazcık daha değişik gösteriyor çünkü altı birazcık daha dışarı çıktığı için ben bu modeli çok seviyorum. En son göstereceğim parça bu kazaktır. Bunu da yeni aldım. Galiba 5 ya da 4 ay önce bunu aldım. Bunu çok seviyorum. Çok yumuşak bir şey. Urban Outfitters'dan gene her şeyle gidiyor. Çünkü bir krem renk olduğu için krem resmen çok şeyle gidiyor. Siyahla gidiyor, maviyle gidiyor, yeşille gidiyor. Yani çok değişik şeylerle gittiği için ben bunu çok seviyorum. Çok sıcak tutuyor beni. Mesela bugün çok soğuk bir gün olduğu için mesela bugün kar günüm var. Yani okulum yok bugün. Bunu çok seviyorum giymeyi soğuk günlerde, kış günlerde. Onun için bu benim videomdur. Umarım beğendiniz bu kıyafetlerimi. Bir de isterseniz beni takip edin. Benim bütün sosyal medyam aşağıda. Twitter'ım, Instagram'ım, öbür İngilizce bir kanalım var. İsterseniz orayı beni takip edebilirsiniz. Ve lütfen unutmayın subscribe etmeyi bu kanalımda. Bir de öbür videomda görüşürüz. Hoşçakalın.